Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's fading. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find a meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. Oh, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light.
Arkadaşlar herkese selam. Ee, bugün Peak Week'in üçüncü günü ve üçüncü günlük sıfır karbonatın üçüncü günü yani. <laughs> Daha iki gün daha sıfır karbonat yapacağız. Ee, bu sahneden önce izlediğiniz bacak antrenmanımı. Ee, kapağı da yüksek ihtimalle videonun başlığına da bu bir yılda koyduğum e, bacağa eklediğim değişim ve uyguladığım bacak antrenmanımı size çektim. dört sekiz hareketten dört ön bacak, dört de kalça olarak son iç dış bacak antrenmanı, yani iç bacak dış bacak hareketleri süper set. Onları ama farklı farklı sırayla ekledim. Onu yazarım yüksek ihtimalle ama videoya. Şimdi eve gidiyoruz kahvaltı etmeye. Antrenmanımızı tamamladık çok sağlam şekilde. Bu son boşaltma idmanıydı.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Hani zaten videodan izlemişsindir, kendimi çok zorlamadım. Tekrarlar böyle daha böyle pumplama odaklıydı. Kanlandırma tarzında adaleyi.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ee, evde daha detaylı konuşuruz bunları. Ben şimdi otobüs bekliyorum. Ee, birazdan otobüse bineceğim. Eve gideyim, bir banyo edeyim. Ee, direkt üstümüzde gördüğünüzde terliyiz biraz da. Hemen ev yakın Allah'tan.
Olur olur, yeriz yeriz.
Hemen eve geçip banyo edip sonrasında öğünleri hazırlayacağız. Ee, evde daha detaylı size bilgi veririm zaten. Bugün yine Peak Week'in birinci videodaki gibi e, tamamen bugünü çekeceğim. Ve gece videoyu bitiririz. Bunu da yarın size paylaşmış olurum. Bugün günlerden cumartesi. Yarın pazar. Ee, Salı günü zaten biliyorsunuz yolculuk var.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Daha fazla uzatmadan videoyu e, evde görüşürüz. Arkadaşlar herkese selam. Şimdi eve geldik. Banyomuzu tamamladık. Temiz kıyafetlerimizi giydik.
Vay koçum benim.
Bakımlarımızı yaptık. Öğünlerimizi hazırladık.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Zaten birinci Peak Week videosunu izleyenler e, az çok ne tükettiğimizi biliyor. Bugün de tamamen aynı, o videoda ne yediysek bugün de aynısını yiyeceğiz. Sadece o videoda suyumuz dokuz litreydi. Bugün suyumuz on bir litre. Ben zaten yine e, Peak Week'in beslenme, e, beslenmesini, makrolarını birinci videoya yazdığım gibi bu videoya da yazacağım. Aynı şekilde e, sabah izlediğiniz bacak antrenmanımın da hareketlerini, tekrarlarını vesaire hepsini açıklamaya yazacağım. Oradan kullanmak isteyen olursa kendi antrenmanını haftada bir olarak, tek bölge olarak o antrenmanı yapabilir. Arka bacak ve kalf günleri çünkü ayrı bir bölgede ayrı olarak çalışıyoruz. Onların hepsi tek bölge olarak. Hani her yaptığım bölgeyi haftada bir olarak çalıştırıyorum. Ee, uzun süredir böyle, yaklaşık bir senedir. Ee, şimdi öğünü göstereyim şöyle size ufaktan. Yine burada e, birinci videodan bildiğiniz üzere iki yüz gram hindimiz var. yüz gram üzerine bir kabak koydum. Şöyle soyulmuş bir salatalık bir adet. Bir de e, C D Zinc üçlü etki e, Efersan tablet, C vitamini. Her öğünde bir tablet tüketiyoruz. beş tane günlük. Yani beş bin miligram C vitamini düşünebilirsiniz. Şimdi açlıktan gözlerimi bile açamıyorum. Bugün sıfır karbonhidratın üçüncü günü. iki gün daha sıfır yapacağız. Bugün aynı zamanda e, Türkiye'de, İzmir'de yarıştığım kiloda uyandım. Tartı kilosunda uyandım. doksan kilo uyandık bugün. E, dünyadaki limitimiz şu an için seksen sekiz kilogram gözüküyor. Boyumuz kısa veya uzun çıkmazsa zaten yine videolardan göreceksiniz hani ne olacak ne bitecek, her şey detaylı. Şimdi şurada size şöyle göstereyim. Sularımız hazır.
Sular.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe. Yani.
Zınk zınk. Ekrana sığmayan daha iki tane daha var böyle bir buçuk litre. Şunları yine ufaktan böyle koyalım. Ee, bugün sabah uyandığım gibi zaten bir litreyi tekledim. Bir buçukta antrenmanla bitirdik. Şu an iki buçukta kafamız rahat. bir litrede zaten bir önceki videodan bahsettiğim gibi C D zinc içtiğimiz için her öğünde iki yüz mililitre. Oradan da bir litre düşersek yani üç buçuk litre şu anda bitmiş sayılır. Kalan işte kaç litre kaldıysa şu an hesaplayamayacağım artık.
Altı, altı, altı.
Toplamı kaç olacak yani?
Altı yüz altmış altı.
Bugün on bir litreyi tekleyeceğiz. Yarın on üç litre var. Bugün son ön bacak kalça idmanı tamamladık. Zaten sabah bahsettim. Yarın şimdi kanat trapez idmanımız var. Pazartesi de göğüs omuz idmanı. Salı günü de biceps triceps sabahtan yapıp hop diye akşam öğleden sonra direkt uçağımız var zaten.
Tek rakibim var, o da Türk Hava Yolları.
Ee, yüksek ihtimalle bu Peak Week'in üçüncü günü ve sonrasını artık e, işte yolculuk için çekmeye başlarım diye düşünüyorum. Pazartesiden itibaren pazartesiyi çekerim. Salı günü işte yolculuktan bir vlog. E, tartı günü vesaire zaten hepsi tak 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 arka arkaya gelecek. Daha fazla uzatmayayım ben şimdi. Şu öğünü yiyeyim, birinci öğünü. E, ikinci öğünde görüşürüz. Belki arada yine e, soru cevap yaparsam ya da bir şeyler aktivite ekstra bir şey çıkarsa açarım kaydı.
Baba baba baba.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Arkadaşlar hazırsanız bir buçuk litreyi bir tekleyeyim ben ufaktan. Bir, bir saat kadardır su içmiyorum. Ee, hemen bir kahvaltı ettik çünkü. Ee, bir fondipleyelim hemen aradan. Ben böyle şu anda şey yapıyorum, yüklemeyi biraz daha. Yavaş yavaş içince içemiyorum çünkü çok fazla e, Suyüklemesinde. Mesela iki üç saatte bir, bir buçuk litre su tekliyorum. Ee, o şekilde daha rahat tüketebildiğimi düşünüyorum. Önceki yarış hazırlıklarından tecrübem bu şekilde. Fondip başlasın. Lakır lakır lakır.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Galiba bir dakika sürmedi ya da sürdü. Kaldı burada e, altı litremiz. dört tane bir buçuk litremiz kaldı.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Saat bir buçuğa geliyor.
Oh, bugün sanki bitireceğiz gibi. Yarın biraz zorlayacak. Bugün on bir litreydi. Yarın e, su yüklemesinin top noktasına ulaşmış bir seviyeye geleceğiz. on üç litre var yarın. Oh, şimdi zaten bunu içtim. Şimdi on beş yirmi dakikada bir tuvalet, e, küçük tuvalet zamanı başlasın.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Arkadaşlar geldik ikinci öğüne, duman çıkıyor zaten şu anda fena bir şekilde. iki yüz gram hindimiz var, yine yüz gram kabak, yirmi gram zeytinyağı, üç gram tuz ve marul var. Salatalık ve üçlü etki C D zinc. Ve ben buradayım. Gözlerim bitik halde. Gözlerimin altı çöktü. Hani
Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım hala yapmadıklarımdan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
ne kadar düşük bir yağ oranına geldiğimizi ve zorlandığımızı buradan anlayabilirsiniz ama bizi hiçbir şey yıkamaz. Ee, şampiyonluk için kenetlendik. Gerçekçi hedefimiz tabii ki top üç ama e, gönlümüz şampiyonluktan yana inşallah. Ee, çok fazla bahsetmek istemiyorum böyle konuları. Hani nazar olur, bir şey olur. Yani çok da böyle hedeflerimden bahsetmek istemiyorum. Ee, ama zaten göreceksiniz. Allah neyi nasip ederse o gerçekleşir zaten. Ee, bu arada iki gün önce de e, yani Peak Week videosunu yayınladıktan sonra akşam üşütmüşüm yüksek ihtimalle. Ee, ishal olduk. Bir ufak bir yirmi dört saat kadar. Hemen protokolle müdahale ettik.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Şu Lopermit ishal, ishal ilacıyla. Hasan hocamız hemen devreye müdahale etti. Ee, çok kısa bir sürede atlattık. Ee, önceki yarış hazırlığında da oldu İzmir Şampiyonası'nda. Ee, yarışa iki hafta kala olmuştuk bu sefer ishal. Bu sefer de Peak Week'te bir hafta kala olduk. Öncekinde de böyle aksilikler oldu ve şampiyon olduk. Bakalım belki de bu bir işarettir veya mesajdır. Ee, bazı zorluklar çekmemiz gerekiyor belki de. Daha da fazla zorluklar çekiyoruz. Gördüğünüz üzere ekstra iki kilogram vermek gibi. Formumuz şu an hazır zaten. doksan kilogram uyandık bugün. Ama limitleri biraz daha zorlamamız gerektiği için mecbur bir iki kilo hakkımız var tartı için ama biz üç kilo vermemiz gerekiyor buradan yolculuk da olduğu için. Şimdi daha fazla uzatmayayım, ben bu öğünü yiyeyim. Ee, üçüncü öğünde görüşeceğiz. Üçüncü öğünde birebir aynı. Somonu buzluktan çıkardım. Ee, o eriyecek. Dördüncü ve beşinci öğünde arka arkaya aynı gramajda yiyeceğim. iki yüz gram somonlu, iki yüz gram somonlu olarak dört ve beş öğün aynı olacak.
Zeytinyağını yüksek ihtimalle dördüncü öğünde bitirmiş oluruz. Son öğünde artık zeytinyağı koymayız. Artık son onu direkt somon, marul ve üçlü etki olarak tüketiriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar geldik üçüncü öğüne. Zaten ikinci öğün, birinci öğün tamamen aynı. Yine anlatmama gerek yok. Bir önceki öğünden biliyorsunuz, zaten açıklamaya da yazacağım. Şimdi üçüncü öğünü tamamlayacağız. Ee, burada son iki tane bir buçuk litremiz kaldı. üç litre. Şimdi bu öğünden sonra da bunu teklerim bir tanesini. Ee, dördüncü ve beşinci öğünümüz kalıyor. Onlar da iki yüzer gramdan somon dört yüz gramı ikiye böleceğim. dört ve beş öğüne. Yine marul tüketirim birazcık yanında. Kabak tüketmeyeceğiz. Bu son öğün artık. Üçüncü öğünde son kabağımızı yiyeceğiz. Diğer öğünlerde kabak olmayacak artık. Sindirimi hem zorlaştırmamak için hem de günlük kabak limitimizi doldurduk. Bugün dört yüz gram yapmıştım kabağı. Normal demiştim işte beş yüz gram yapıp her öğüne yüz gram bölüyorum ama ilk üç öğüne kabağı koydum. Dördüncü ve beşinci öğüne koymayacağım. Ee, yanında yine belki salatalık yerim. Yine her öğünde olduğu gibi üçlü etki ve üçer gramdan her öğüne tuz. Günlük on beş gram şu anda tuz. Zaten açıklamada detaylı Peak Week'in beslenmesi bugünkünün yazıyor. Aynı şekilde sabahki antrenman programında yazdım. Kullanmak isteyenler kullanabilir. Ben şimdi bunu tüketeyim. Yani gömeyim. Bir tane ufaktan bir e, animasyon dizisi açtım kendime. Onu izleyeceğim. Eski usullerden Bakugan. E, sürekli diziyi bitirdik. Ben Ten'i bitirdik. YouTube'da artık izleyecek vlog, full day of eating, cheat day, Fırat Sobutaylardan tutun yemek bütün videolarına oha diyorum. Her şeyi izlediğimiz için artık video kalmadı. Artık çok eski şeylere dönmeye başladık. Of, izleyenler varsa böyle farklı e, önerebileceğiniz de güzel diziler, filmler, bir şeyler bir şeyler varsa yoruma yazın. En azından daha iki üç gün daha buradayız. Ya da yarıştan sonra cheat atarken falan en azından canımız sıkılmasın. Artık izleyecek bir şey kalmadı çünkü. Yoruma yazarsanız onları da boş bulduğum vakitlerde izlerim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dördüncü ve beşinci öğünde görüşürüz. Ama yüksek ihtimalle yine dördüncü öğünde videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü beşinci öğünde tamamen aynı olacak. Zaten o zamana kadar suyumuz da bitmiş sayılır. Yaklaşmış oluruz. Sonra da son öğünü yiyip zaten yatacağız. Ekstra bir olayımız yok. Çok uzattım yine. iki dakika konuştuk. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar selam. Dördüncü öğüne geldik. iki yüz gram burada somonumuz var. Norveç. Salatalık. Üçlü etkimiz var. Öğünü gördünüz. Şöyle de göstereyim size uzaktan. Ee, şimdi bunu yiyeceğiz. Bu öğünün birebir aynısı. Beşinci öğünde aynı olacak. Saat şu anda sekiz. Diğer öğünde on buçukta yiyip on ikide uykuya dalacağız. Onun dışında yapacağımız ekstra bir şey yok. Bir buçuk litre burada suyum kaldı. Onu içeceğiz. Diğer öğünü yiyene kadar işte. Ee, burada kalan bir zeytinyağımız vardı. Günlük seksen gramdan bir on gram kalmıştı. üç öğün e, hindi ve marula koymuştum kabağa. on gramı da kalanı buna döktüm. Son öğünde zeytinyağımız da yok. Sadece somon, marul, tuz, salatalık ve üçlü etki olacak. Zaten açıklamada her şey yazıyor gramajlarıyla birlikte. Ee, bu videoyu burada sonlandıralım. Ben bu öğünü yedikten sonra ufaktan edite otururum. Yarın da size bu videoyu yetiştiririm. Öğlen üç gibi dört gibi en geç paylaşmış olurum. Yarın da Peak Week'in artık e, Dördüncü günü. Sıfır karbonhidratın da dördüncü günü olacak. Pazartesi de sıfır karbonhidrat yapacağız. Sonrasında ufak ufak yolculuk günü pirinç yemeye başlıyoruz. Yolculuk günü şu an için altı yüz gram pirinç gözüküyor. Kilomuza göre değişebilir tabii, bu değişkenlik gösterebilir. Bugün güzel bir kiloda uyandık. Bakalım yarın da yine kilomuz düşerse çok iyi ilerliyoruz demek olacak bu. Bugün doksan kilo uyandık işte. Yarın da bir seksen dokuz küsurlarda uyansak, diğer günde böyle bir seksen sekizde uyansak zaten ufaktan pirinç yükledik mi daha da kilo düşeceğiz. Ben daha fazla uzatmayayım. Videoyu da çok daha fazla uzatmayayım. Dakika olarak da hem de akıcılık olarak da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık bir sonraki video herhalde bavul hazırlığı tarzında pazartesi vesaire. Onu ufak ufak çekeriz ve yolculuk vlog başlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, videoda algoritmalarımız biraz daha oturmuş, tam oturmuş olmasa da biraz biraz en azından keşfete düşme olasılığı biraz daha arttı. Düzenli çektiğimiz için, haftada iki video attığımız için. O yüzden yine de desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Güzel dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir önceki videolarda yorumlara yazıyorsunuz. Instagram'dan aslında benim belli bir kitlem orada zaten yüksek şekilde. Oradan çok fazla D M geliyor zaten. Oradan herkese konuşuyoruz, ediyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, YouTube'a da yazarsanız tabii bana da destek olur, olmuş olursunuz. Videolar öne çıkar. Çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.